Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süper işinizi görecek bir düzenekten bahsedeceğim. Arkadaşlar, düzenek bu. Bunu kendim yaptım. Nasıl yaptım? Tabii ki bunu izleyeceksiniz. Sizlere zaten örnek atacağım ne yaptığımı bu makineyle. Ama burada da kısa bir şekilde göstermek istiyorum. Şuradan bir tane mengene alayım. Mesela böyle bir tahta parçanız var. Ve bu tahta parçanın içerisine kanal açacaksınız. Veya başka bir şey açacaksınız. İşte orada bu freze makinesi 10 numara 5 yıldız. Nasıl 10 numara 5 yıldız? Burayı açıyorsunuz, oturtuyorsunuz buradan, kapatıyorsunuz. Tabii ki ayarını yapacaksınız. Ondan sonra sıkıştırıyorsunuz arkadaşlar. Tabii sıkıştırırken dikkat etmeniz gerekiyor. Çok sıkıştırmamanız lazım. Yani yaklaşık 1 milimetrenin biraz altı aslında bir boşluk olması gerekiyor. Boşluk da yok. Evet, şu şekilde. Ve böyle makineyi çalıştırarak frez yapabilirsiniz. Evet. Bu fikre nasıl geldim? Nereden buldum bunu? Bir gün kapı değiştirmiştim. Kapının da sağ tarafta kenarından bir tanesinde böyle birazcık büyüklük vardı. Onu kesmek gerekiyordu orada. Tabii ki freze makinesi lazımdı. Ya dedim bunu nasıl keserim ben? Nasıl yaparım? Freze makinesiyle tamam bir şekilde freze makinesinin kendi parçası var, göstereyim. Mesela şu parçası var. İşte bunu takıyorsunuz freziye. Bu yön oluyor yani ona. Yön düzeni oluyor. Fakat bununla denediğimde güzel sonuçlar alamadım. Daha böyle presize, daha hatasız bir şey lazımdı bana. Bir gün böyle internette dolaşırken bunu gördüm. Gene bir İngiliz, Amerikan sayfasında İngilizce anlatıyordu. Sonra dedim bunu mutlaka Almanlar da yapmıştır. Almancasına baktım. Gerçekten de buldum Almancasını. Bu tamamıyla geri dönüşümden oluşmuş bir şey arkadaşlar. Nasıl geri dönüşümden oluşmuş? Şu görmüş olduğunuz plexi cam. Ben bunu monitörden söktüm. Hatta şimdi bir tane daha var. Onu da beraber sökeceğiz. Ve şunu yaparken çekmiştim. Onları birleştireceğim ve size göstereceğim. Arkadaşlar monitör bu. Eski monitör zaten. <laughs> Gördüğünüz gibi tozun toprağın içinde. Yeni monitörlerde yok bu. Anlatacağım. Yani gösterdiğim plexi cam, flex cam ya da plexi cam. Türkçesini tam bilmiyorum ama gösterdiğim için anlıyorsunuz. Yaklaşık 8-10 milimetre. Şimdi bunu söküp bakalım içinden ne çıkacak.
İşte arkadaşlar olay bu. Şimdi arkadaşlar anlayın diye söktüm tekrar. Normalde parçalar bunlar. Şimdi bende bu var. Yani bu olduğu için bunu şimdi kesmek istemiyorum. Anlatacağım zaten, aynısını yapacaksınız. Hiç videoya gerek yok bunun için. Bunları ben mis gibi kokar bu. Çam ağacından yaptım. Ben bunları çam ağacından yaptım. Kuru bir çam ağacı. Bilmiyorum, 3-4 yıllık vardır. Çünkü bu şey masa ayağıydı. Masa ayağı olduğu için zaten kuru tahta yapmanız lazım. Tabii ki sert tahta kullanırsanız, masif tahta kullanırsanız en iyisi. Yani normalde aslında düzenekler için masif tahta kullanmanız lazım. Ve kurumuş olması gerekiyor. Şimdi bu kafanızı karıştırmasın artık, bunu gördünüz, bunu kaldırıyorum. Şimdi olay şu arkadaşlar. Fark etmiyor hangi freze makinesi olursa olsun. Benimki Bosch'tu. Bosch'ta 3 tane vida var benimkinde. 3 tane vida var. Bunu çıkartıyorsunuz 3 tane vidayı. Ondan sonra camın üzerine koyup çiziyorsunuz. Camın üzerine koyup çizdikten sonra ben bu şekilde koydum, çizdim. Bu şekilde koydum, çizdim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane delik açtım. Ve ortasında deldim. Şu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur. Ondan sonra ne oldu? Makine uygun oldu. Şimdi şuralara gelince arkadaşlar bunu da ben bu freze makinesiyle yaptım. Artık o sizin kendi bileceğiniz iş. İnternette her yerine böyle delik açıyorlar. Matkapla deliyorlar. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaç tane delik açarsanız yani. Yukarıya da açıyorsunuz. Önemli olan şu vidalarınızın içine girmesi yani ona göre uygun bir sistem yapın. Ben şimdi böyle yaptım. Daha pratik olsun diye açılıp kapatma olayına. Mesela şuraya vidaladığım zaman şuraya kadar açabiliyorum. Bu da aynen bu şekilde burada durduğu zaman böyle açıp tekrar kapatabiliyorum. Öbür türlü teker teker delik açsaydım çıkartıp oraya atmam lazımdı. Ama tabii tahta geniş olduğu zaman bunu çıkartıp buraya takmam gerekiyor bu sefer.
Yani olay bu arkadaşlar. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunun için video yapmama gerek yok. Şunda birazcık video yaptım. Şunları yaparken onları ekleyeceğim buna. Olay bu yani. Çok kullanışlı bir şey. Süper, kesinlikle tavsiye ederim. Çok yerde kullanacaksınız. Ben mesela şey yaptım. Kayak tezgah yapmıştım. O kayak tezgahın baş tarafına T kanal açtım. O T kanalda bununla açtım. Onu da göstereceğim yani. Şimdi arkadaşlar iki tane şöyle tahta kestim. Tahtayı kestikten sonra bu vidaları şu şekilde göstereyim. İçine oturtacak şekilde şunlarla deliyoruz. Deldikten sonra önce bunu delin arkadaşlar. Önce bunu delin. Deldikten sonra ben yaklaşık şunu da deldim. Vidalarım M8'di. M8'de 20 mm ile deldim. Tam başlığına kadar şu şekilde göstereyim. Böyle tam kafası giresiye kadar deldim. Ondan sonra da 8'likle deldim bunu. Vidalar 8'lik olduğu için bir sıkıntı yapmadı. Yani giriyor. Deldikten sonra arkadaşlar şu şekilde bir durum oluşturuyorsunuz. Kusura bakmayın çekemedim. Yani normalde böyle delindi ve buradan. Tabii bu vidanın yani 9 numara yoktu bende. 9 numara olsaydı matkap ucu çok iyi olurdu. 9 numara yok, almam gerekiyor ama önemli değil. 8'de deldim. Zamanla bu girer. Her zaman çıkartıp takmayacağız zaten bunu. Sürekli olarak. Bak şimdi takıldı bu. Önemli değil. Her neyse bunu içine sokmuşken arkadaşlar. Şimdi olay şu. Şu vida başlıkları var ya şunlar. Şunlar. Normalde bunların şu dört köşesi var. Dört köşeleri. Bu dört köşeyi arkadaşlar ince matkapla delmek lazım. Fakat ben derin açtığım için, yatağı derin açtığım için bunu içine böyle koyuyorum. Hatta bir saniye pul atmam lazım. Normalde ben oralara küçük küçük matkap ucuyla deliyordum. Hani eğilme olmasın diye. Tekrar göstereyim. Şu başlıkları görebiliyor musunuz? Şu başlar eğiliyordu. Yani denedim ben. Sert tahtalarda falan deliniyordu. Ama bunda denedim. Oldu arkadaşlar. Bakın. Hiçbir problem de olmadı. Delmedim.
Matkap ucuyla yanıma delmedim. Şimdi bunu şu şekilde pul atıyorsunuz. Ondan sonra çok geldi yine. <laughs> İşte 9'luk olsaydı rahat içine girerdi. Önemli değil. Yani neyse. Giriyor çıkmıyor. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu buraya tutuyoruz. Normal vida gibi sıkıştırıyoruz. Bakalım. Aslında tam aynen tam çıkartıp daha kendimizi niye yoruyoruz? <laughs> Kendimizi yormanın bir manası yok. Evet, bunda bir problem var gibi. Bunda bir sıkıntı var gibi. Onu değiştireyim mi? Vidada da sıkıntı olabilir. Ha. Şimdi bunu vidalıyoruz. Vidaladık. Şimdi arkadaşlar arkadan bunu vidalayacağız. Öncelikle şuradan kafasına vuralım ki otursun. Fazla aşırı vurmaya gerek yok. Oturdu. Evet. Şimdi arkadaşlar içini çekmeye başladı. Evet. Bakıyoruz buradan. Süper oturdu. Hiçbir problem yok. Tamam. Şimdi vidayı çıkartabiliriz arkadaşlar. Tabi tahtaya da sıkıştığı için öyle rahat çıkmıyor. Yani size tavsiyem büyük delin. Ben artık delmiş oldum. Şimdi öyle bir şey var. Hani siz de tecrübe edeceksiniz. Bir şeyi deldiğiniz zaman mesela 8 matkap ucuyla deldiğiniz zaman tekrar onu ben 9 yapayım deyince olmuyor. Yani problem oluyor. Ben de hoşuma gitmiyor. Presize olmuyor yani. Delerken problem çıkartıyor ondan sonra. Baştan onlukla delebilirdim ama onlukla deldiğim zaman da şu sistem, şunun boğazı, bu vidaların boğazı 9 milimetre olduğu için oradan da problem çıkar diye. Çıkardı da yani, boşa dönebilirdi. Böyle daha tam oturdu yani. Önemli değil. Yaptık. Evet, şu şekilde. Bilmiyorum görebiliyor musunuz da. O oldu. Çok da iyi oldu yani.
Yapmanız gereken vidaları uygun şekilde değiştirmeniz. Benim vidalar kısa geliyordu. Vidaları bir numara birazcık büyüttüm yani. Şimdi kaç santim, kaç milimetrelik bir vida olduğunu söylememin bir mantığı yok. Sizin freze makinenizde benim şu mesela 6 milimetrelik, sizde 10 milimetre olabilir, başka türlü milimetreler olabilir. O yönden kendiniz vidalarınızı uygun şekilde ayarlayın. Sorusu olan aşağıya yazsın yorumunu. Yorum olarak yazın arkadaşlar. Benim her şey hoşuma gidebilir ama sizin hoşunuza gidiyor mu? Ya da feedback verebilirsiniz. Bir şeyler katabilirim içine. Bazen ben yani bir şeyler yapıyorum, çok hoşuma gidiyor falan. Ama eşim bana bir fikir veriyor. Diyor ki şurası şöyle olmuş olsa daha güzel. Gerçekten bakıyorum süper oluyor. O zaman fikirlere açık olmak gerekiyor. Yani yaratıcılık daha geniş oluyor o şekilde. Şimdi şu şekilde tamam. Ben bunu bu şekilde hatta geniş bırakayım şimdi. Daha iyi anlaşılsın diye. Şunları da kendim yaptım. Hazır da alabilirsiniz ama altına bir tane pul atmayı unutmayın. Evet. Şöyle yapayım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir T kanal var. T kanal açıcı. Bunu açmadan önce önden bir içine taktım. İlk önce yani direkt ben bununla da olur ama zorlar bu. Onun için önden bir açmam gerekiyor. Normal düzle. Ondan sonra da bununla yapacağım.
Wanna get you right now. Need you take me there.
Heart gonna be so God splash on my brain. Wanna get you 당장 매일 해 답답해. Wonder if can I'm not dash on your flavor splash on my brain. I dash on your flavor came me so bad. You're such a space splash on my brain. I dash.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir projemiz daha bitti. Umarım hoşunuza gitti. Umarım size faydalı oldu bu vermiş olduğum bilgiler. Videom hoşunuza gittiyse abone olmayı ve beğenmeyi, aşağıya da yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Cash on the fashion. Ain't gotta talk all the shit at all. Shorty just let everybody talk. Shorty just let everybody talk. Ooh, swimming with you got me crazy, oh then I keep it on doing.
어젯밤만 네 생각에 잠도 못 이뤄, yeah. 어젯밤만 내 생각에 뭔가 잘못했어. Just care about it 'cause 곤란하니까 You make me dizzy. 알라 머리 아파 지금도 너 생각해, yeah.
Just wanna keep going, oh yeah. 오늘 내 약속.